Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte her şey pembe oynuyoruz.
Pembe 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 pembe.
Pembe pembe. Şimdi ben yine üstte, sen alta oyna.
Ben altta.
Hadi.
Başla.
Ben yanlış yerlere geçtim.
Ama acele etmenize yok abi.
Evet.
Çok az zamanımız var.
Bak buradan zaten istediğim, ben bunu yok etsem bakın. Yok ama koydum.
Şu güzel.
Şimdi başlıyorum. Ben daha yeni başladım.
Ne?
Pembe bir şey yok ki ya.
Ama ne yapalım?
Pembe siyah olur mu?
Olmaz.
Pembe bir şey yok yani.
Bulacaksın işte.
Ama nereden bulayım? Abi.
Tamam, istediğiniz rengi yapabilirsiniz bu bölüm.
Neresi? Yok. Ben şeyi yapayım o zaman. Sen kırmızı yap. Ben mavi yapayım.
Yok, ben yine kırmızı ben yaparım.
Ya buldum buldum. Tamam. Tamam, pembe devam edelim.
Pembe. Tamam. Bak senin üstüne elbisen gitti zaten.
Ya pembe, ben erkek saçı var mıdır?
Elbise. Bulacaksın işte. Ben pembe buldum. Spor ayakkabı, spor pijama da olabilir ha. Saç.
<laughs> Kardeşim şu an görseydi çok komikti.
Ay.
Bu neymiş? Ha, çok saçma. Biz burada pembe diye bir saç açıyoruz.
Tamam.
Abi inanılmaz. Arkadaşlar karakterimi şu an kız yapıyor. Karakterim kız oldu arkadaşlar. Karakterim kız oldu.
Şaka da takabileceksiniz ha.
Şapka yok ya.
Evet. İnsanlar şaka takabilir ha.
Aa, çok havalı oldum.
Çok havalı olduk. Bakacağız. Ben bir şaka takacağım.
Gene, abi benimki çok yavaş açıyor. Partisi geldi bir tane.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Dur. Bu <laughs> arkadaşlar şu an benim adamım hazır. Ama şey, duruşum erkekçe. Değil mi?
Evet. Çok haklısın.
O yüzden ben bir duruşumu değiştireceğim.
Bir daha.
Dur, nasıl dururum bunu?
Ben nasıl deliyim? Bakıyorsun.
Yürüyüşüm nasıl? Evet. Ben hazırım. Ben hazırım.
Ben nasıl deliyim? Bakmıyorsun he.
Bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum.
Ne oldu?
Evet. Tamam, ben nasıl herkes ışığa inebilirsin.
Abi ya abi.
Şu burnundakini de çıkarsan. <laughs> Şu burnundakini
Ne? Aa, iyi fikir. Ben niye çıkartmadığımı. Abi bununla çıktım. Dur. Kimse görmeden yok ettim.
Gel bakayım şimdi.
Ben dışarıdayım.
Gel gel.
Hayır dışarıdayım. Dışarı çık.
Ben bir şeye bakacağım bir dakika arkadaşlar.
Lan örümcek adam gibi zıplıyorum bak.
Göremiyorum.
Bak.
<laughs> Gördüm.
Oy. Oy diye. Şimdi arkadaşlar şimdi evimizin rengini ne yapıyoruz yine? Her zamanki gibi pembe yapıyoruz.
Pembe bir günlük pembe gönlümüz. Her şeyimiz pembe.
Bugün her şeyimiz pembe. Pembe pembe pembe.
Abiciğim pembe bir şey yoksa bana söyle.
Pembe pembe pembe.
Ben sana pembe veririm.
Pembe. Benim hiç pembe hiçbir şeyim yok.
Ben sana pembe veririm. Neredesin? Gel buraya.
Burayı sana tıra tutuyorum.
At bana. At. Kabul ettim.
Attım. İyi ben gidiyorum. Tamam verebilirsin.
Bu sana pembe. Dur bu silah. Sana bunu.
Daha bir tanesini yok ya.
Nasıl yapacağım? İki tanesi. Al.
Emin değiliz. Bence ben olduğundan emin değilim pembe.
Bak. Başa Bir ters bakacaksın.
Pembe olduğundan pek emin değilim. Ama arkamdan neler akıyor. Pırt mı yap? Bu benim pırtım mı acaba?
<laughs>
Böyle mi pırt yapıyorum? Senin arkanda neler var?
Kabul etsene.
Hı.
Şimdi bak.
Kardeşim senin arkandan bir şeyler gidiyor.
Hayır. Abiciğim pembe mi?
Bu ne renk? Aa pembe. Pembeyle dolaşırım.
Oha motoru.
Pembeyle dolaşırım.
Sana keşke motor versin.
Ver motoru. Allah.
<laughs> O zaman tiyat at.
Dur ben sana kendi bisikletini yine vereyim.
Tiyat at.
Attım.
Kabul.
Heh. Ben sana kendi bisikletini geri verdim. Motoru ver. Aynen.
<laughs> Sıkıştım kaldım.
Kabul et. Bir yap.
Kabul ettim.
Bunu yapalım ölür sonradan düşersin bisiklet. Motoru yok olacak ya.
<laughs> Orada sıkışık kaldım.
Lan sen nasıl çıktın oraya canım benim?
Sana motor verdim. Tamam kabul et. Düştüm. Hadi bay.
Hı. Hadi motorunu al. Dur hangi bu mu? Evet bu.
Wow, düştüm.
Motor sürmek kolay aslında oğlum.
Gittim ben.
Dur ben sana pembe mi vermişim siyah mı vermişim?
Oha. Ay yanlışlıkla. Siyah takmışım yanlışlıkla.
<laughs>
Hoppa.
Allah.
O çat.
Allah. Lan kız var. Dur adımı değiştireyim.
<laughs>
Buz. Sel.
Abi galiba oldum.
Buse. Adım Buse arkadaşlar. Yani üstümde Buse yazıyor.
<laughs>
Neden mi? Çünkü kız abi. Bu bölüm kız olduk.
Evladım şimdi pembe bir şey, pembe çiçekler yok mu?
Bende pembe ışık yok galiba.
Bende pembe balon olacak.
Bende siyah var ya. Bende siyah var.
Sana şunu vereyim mi?
Bilmiyorum.
Şunu bir yok edebilir miyim teşekkür. Arabalar yok et. Vereyim mi? Söyle.
Ya sen biliyorsun, ben saklanıyorum.
Benim aklımda senden daha sesiyle çıkıyor. Balonumu arıyorum. Ne diyorsun?
Ya ben sana tret attım ya.
Şimdi sana nereye çıktı? Al.
Dondurma kilo. <laughs> Para geldi, para geldi.
Para.
25 TL oldu.
Kabul etsene.
Ben hem gidiyorum hem bakıyorum. <laughs> Ben gidiyorum her şeye.
Ben de gidiyorum.
Lan abi biz ayrı yerlerdeysek nasıl tret yapıyoruz?
<laughs> Kabul et.
Hı, geldi.
Geldi. Evin çocuğuna çıkart ilk önce kazanır.
Benim evimin.
Hayır, başka evlerin. <laughs>
Dur bende siyah var ama ya. Bende siyah var abi.
Oğlum bir şey olmaz.
Tamam. Herkes ya.
Evladım şu beyaz evi.
Ben çıktım.
Ben de.
İlk ben çıktım. Wing.
Da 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 da.
Wing. Ben örümcek adam oldum.
<laughs>
Wing. Bakın örümcek adam.
Abi de abi biz motoruna bakabilir misiniz?
Wing. Dur bir dakika, ben şu an bir
O sinema yerine var. Sinema yerine gidiyorum. Bay bay. Abişkom.
orası ev ki.
Ama sinema salonu yazıyor üstünde.
Yo, sinema.
Oo.
Dur ben de geleyim.
Ay gel gel gel. Ay çok güzel ha. Parti yeri bile var.
Çünkü ev orası.
Aa, uçacağım, uçmak istiyorum. Uçuyorum çıkı çıkı puf puf.
Ben geliyorum. Ben geliyorum. Bir sahip gelse.
Aa, Volkan! Sahip gelmez. Sahip evi boşandı. Bu çok boşandı. Boşandı. Bilgisayar dık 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 dık. Hadi gidelim.
Lan dur ben bilgisayara ben geleceğim.
<laughs> Hadi artık. Sıfırlanma vakti.
Yok oğlum.
Oturdum bilgisayarla oynuyorum.
Sıfırlan abi.
Ya <laughs> ben bu hali çok sevdim.
Şimdi abi kırmızı sana gelin mi?
Ya eski haline dönseydin. Neyse. Dur bekle.
Eski dur.
Dur. Yan yana gelelim. Beraber çok güçlü bir melodi yapalım.
Dur evden çıkalım. Tamam dur evden çık.
Siyah, kırmızıya basarak çok hızlı çıkabilirsin.
Dur.
Aa, ben senin yüzünden bir yere geldim.
Gel.
Arkadaşlar ayarlara giririm. Dur dur. Bekle.
Sıfırlan evladım.
İki kız beraber şarkı çalarak bay bay diyor. Bay bay.
Hadi bay bay. Dahaki bölümümüz ne?
Dur ben bir sıfırlanayım. Hadi.
Dahaki bölümümüz ne?
Şu motoru bir yok edeyim hele. Bakarız. Diğer renki mi beyaz.
Ya! Ne?
Evet.
Ne?
Hadi başlıyoruz.
Ne? Eve git.
Başlıyoruz, bay bay.